Ee, hiçbir şey olmadı.
Yani kendini resim yapma konusunda istekli ve heyecanlı hissetmiyor musun?
Yo.
Kendimi mecbur hissettiğim zaman, yani baskı altındayken olmuyor. Yapamıyorum.
Neyse zorlamayalım o zaman.
No.
Nasılsa daha çok zamanımız var. Sonra görüşürüz.
Hey! Dur nereye? Beni burada mı bırakacaksın?
Şimdi evine git, yarın gelirsin.
İyi de beni buraya Kulina getirdi. Ben nasıl geri döneceğimi bilmiyorum ki.
Bir dakika. Siz ne konuşuyorsunuz burada?
Hiç. Minti okulumuza yeni gelmiş.
Minti mi? Ne garip bir isim. İsmi de görüntüsü kadar enteresan.
Ya Minti. Burada bir akrabasının yanında kalıyormuş da. Ama evleri çok uzakmış. Şey, bizde kal bu gece dedim de akrabasına bir soracak.
Hı hı.
Hadi oyna.
Uf, yeter ya, sıkıldım artık, oynamıyorum.
Hadi ama üzülme.
Ya siz de ne konuşuyorsunuz deminden beridir burada?
Bu kız neden hep böyle sinirli?
Aman onun huyu böyle gıcık. Boş ver onu. Ona da yapsana.
Tamam.
Hayatı seviyorum. Her şey ne güzel değil mi? Gökyüzünü yeniden boyamak istiyorum. Martılara fısıldamak, balıklarla dost olmak istiyorum. Tüm bunlarla ilgili kocaman bir roman yazmak istiyorum.
Özge keçileri kaçırdı galiba.
İnanamıyorum. Özge de bu işe yaradı. Ama ben de yaramıyor.
Sanırım bunu zorlamadan sadece eğlence için yapmalıyım.
Evet, sen yapabildin mi?
Emre ya, neden yarım bıraktın oyunumuzu?
Ya top bahçeden dışarı kaçıyor oğlum. Bir daha okulun dışına çıkarsan müdür ceza verir. Doğru vursaydın sen de.
Senle de oyun oynanmıyor ya.
Aman.
Emre. Biliyor musun? İlham perisinin sihri Özge'de işe yaradı.
Onun ödevini yaptın mı?
Ne saklıyorsun sen?
Hiç.
Cüzdan gibi bir şey gördüm sanki.
Evet ama içi boş.
Bin sayfalık bir roman olacak benimkisi. Denizde geçen bir macera ve aşk romanı. Bir deniz kızının romanı. Ey deniz, suyundan bir tutam ver ki dudağımı ıslatayım.
Şunu eski haline getir.
Tamam.
Ya ne yapacaksın cüzdana bakıp? Hem attım ben onu çöpe.
Yalan söyleme. Cebinde biliyorum.
Hiç de değil.
Ne diye attın? İçinde kimlik falan vardı belki. Sahibine verirdik.
Aman bir de onunla mı uğraşacaktık?
Evet, ne var?
Eviniz burası mı?
Evet.
Elektrikler hala gelmemiş. Babam faturayı yatıramadı galiba.
Merhaba Makbuş.
Merhaba. Ah, bu kız da kim?
Yağmur'un ilham perisi.
Kim?
Bir resim yarışmasına katılacağım. Çok büyük bir para ödülü var. Kulina bana Minti'yi getirdi. Onun sayesinde yarışmayı kazanabilirim.
Tövbe estağfurullah. Bir ilham perimiz eksikti hani. Bu Kulina Hanım da bir tuhaf yani.
Ya Makbuş öyle deme.
Sen şimdiden Hakan'a söylenecek yalanı hazırla.
Of çok sıkıcı. Ne televizyon izleyebileceğiz ne de bilgisayarı açabileceğiz.
Emre, sakın bunları babanın yanında söyleme. Hem çok üzülüyor biliyorsun.
Elektriklerin olmamasının tek güzel tarafı elektrikler kesikti, ödevlerimi yapamadım öğretmenim diyebileceğim. Tabii bana inanırsa.
Ay, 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 ay.
E okul nasıldı?
İyiydi. İsim perimi nasıl buldun baba?
Çok tatlı.
Hmm. Ah, ah.
Ne yapayım? Kaybetmeselerdi. Çalmadım ya. Vay be, amma çok para var.
Emre, yine neler karıştırıyorsun sen?
Yok bir şey. Sen de sürekli dedektif gibi beni mi takip ediyorsun? İşine baksana kızım ya.
Of, Minti. İstersen yan odada kalırsın, istersen burada. Sen bilirsin. Hadi otur.